Allah'a gerici diyeceksin, Kur'an'a yobaz diyeceksin. Nereye öleceksin? Öldüğünde nereye gideceksin? Amerika'ya mı gideceksin? He? Hollywood'a mı gideceksin? Teksas'a mı gideceksin? Bir de ne diyorlardı ya? Bir tane kumar şehri var ya. Las Vegas. Bak adamlar mesela Medine-i Münevvere'deki kabristan adı Cennetül Baki, cennet. Las Vegas kelime manası günah şehriymiş. La sen gavursun ya. E oraya Gülistan da biliyor o da. Oradaki kumarın, densizliğin, hadsizliğin <clears throat> cehennemin dibi olduğunu söyleyin. Biliyor. Yani şu e, anket derler veyahut da röportaj derler. Böyle bir röportaja gerek yok. İnsanlara içkiler, kumarlar, haramlar, efendim çalgılar, çengiler, eğlenceler, günahlar, medeniyet, uygarlık, çağdaşlık diyor. Tamam sen öyle diyorsun da bu kadar eğlenceler, denizler, çıplaklıklar, açık saçık gezmeler nereye götürür seni? Bana bir şeyler söylüyorsun. Tamam onu bırak şimdilik de. Sen söyle o zaman. Yani bu yaptıklarından nereye gideceksin? Ya bir kendinden özleş ya. Şöyle karşı karşıya bir gel şu nefsinle. Hayatında bir defa düğün yapacaksın. Çalgılı çengili bir Yahudinin yaptığı düğünden beter düğün yapıyorsun. Sokak ortasında çalgılarla düğün yapıyor. Bütün alemi günaha sokuyorsun. Yahudiye niye Yahudi diyoruz? Allah'a meydan okuduğu için. Ne farkın var senin? Ne farkın var arkadaş? O da insan, sen de insan. Bir, bir, bir yüzleş ya. Allah gidişatımızı iyi eylesin.